Soruşturmayı yürüten savcının dosya incelemesi uzun sürmeyecektir. Ama Gülayşe, Barbar 2 gün nezarethanede kalacak. Sonra nöbetçi mahkemeye sevk edilecek. Şimdi ben şu Seyfi ile Tuncay'ın bu şahitlerle bir yakınlığı var mı onu inceliyorum. Bakacağız. Yani şu an durum aleyhimize gibi gözüküyor olabilir ama emin olun gerçek er ya da geç ortaya çıkacak.
Er ya da geç ne zaman Sare? Ya hiç ortaya çıkmazsa?
Ablam olur mu öyle şey?
Olur abla, olmuş daha önce gazetede okudum ben. Adamın biri hapis yatmış yıllarca. Sonra suçsuz olduğu yıllar sonra ortaya çıkmış. Gazetede okudum ya.
Hak her daim masumların yanındadır kızım. Karanlık istemiyor diye güneşin doğmadığı vaki mi?
Ha, bak öyle ya.
Ben yorgunum, uyuyacağım.
Uyu ablam uyu. Çok yoruldu ya.
Ya şimdi Barbar polis ya. Düşmanı çok malum. Oldu da işler umduğumuz gibi gitmedi.
Nasıl? Allah esirgesin.
Yani diyorum ki Barbar'ı hapiste herkesin arasına koymazlar değil mi?
Yok ya koymazlar. Koymazlar değil mi savcım?
Ne oluyor?
O neydi ya?
Bak bakayım.
Bakayım.
Kedi falandır herhalde. Bir şey yok. Barbar'ı görmeden şuradan şuraya gitmem Cemal abi. Ya görmüyor mu ne kadar üzülüyorum ya?
Ya yenge.
Ne olur ya.
Ya yengem bak gözünü seveyim. Savcının talimatı var. Kimseyle görüştürülmeyecek.
Ben kimse miyim Cemal abi? Hı? Sen de kimse değilsin. Barbar'ın en yakın arkadaşısın. Beni gördüğünde ne kadar sevinecek bir düşünsene. Hı?
Düşünmüyorum. Hayır düşünmüyorum. Bana böyle şeyler düşündürtemezsin. Anlaştık mı? Ya hem burası bizim şube mi yenge? Gözünü seveyim ya. Ben Barbar yalnız kalmasın diye buradayım.
İçerideki sen olsan, Barbar senin sevdiğine böyle mi yapardı Cemal abi? Yazık.
Sen var ya. Sen. Tamam. 5 dakika. Bir saniye bile fazla olmaz. Zor durumda kalırım.
5 dakika ne Cemal abi ya? 5 dakika ne ya? Hayatta olmaz ya.
Yok ya olmadı kelepçeleyeyim seni içeri koyayım bir de günlerce orada kal.
Vallahi ama.
Bak 5 dakika. Anlaşırsak 5 dakika. Zaten evdekiler de bilmiyor merak ederler ha. Tamam mı? Yenge. Yenge.
Devlet malına zarar verdim. Beni tutuklamayacak mı?
Sen var ya.
Barbar.
Gülayşe.
Aga.
Gülayşem senin ne işin var burada?
Gözaltına alındım.
Ne?
He.
Vallahi hiç bana bakma, kamu malına zarar verdi, yapacak bir şey yok, yatacak içeride.
Oğlum saçma sapan konuşma, Gülayşe kalamaz burada.
Niye kalamayayım ya?
Gülayşem kalamazsın burada.
Kalırım, gel bir seveyim gel. Kalırım. Senin olduğun her yer cennet bana, kalırım Barbar.
Kızım sen delirdin mi? He?
Delirdim. Delirdim. Sen yanımda yoksun. Aklımın yerinde olmasını mı bekliyorsun? Zır delirdim hem de.
Yengem gel sen şöyle yat o zaman en iyisi. Sen buraya çok yakışırsın. Buraya gir, paşalar gibi yat içeride.
Ha tamam.
Geç böyle, oh maşallah ne de yakıştı değil mi agacığım?
Çıksana oğlum.
Aga o zaman ben sizi rahat bırakayım. Siz hasret giderin. Ayrıca bu minik azılı suç makinesinin ailesine de haber vereyim de merak etmesinler.
Cemal abi, onlara söyle ben avukat mavukat istemiyorum, tamam mı? Ben halimden çok memnunum burada.
Tövbe estağfurullah.
Gel bakayım buraya suç makinesi. Gel bakayım gel. Haydut. Gülayşem.
Hı.
Seni çok seviyorum be.
Ben de seni çok seviyorum.
Gülayşem.
Hı.
Bak her zaman Cemal kurtaramaz seni.
Niye öyle diyorsun?
Her şeye hazırlıklı ol diyorum. İleride bizi daha kötü günler bekliyor olabilir.
Barbar. İnsan kendini sevdiğini kaybetmeye hazırlayabilir mi? Hı? Benim kalbim söz dinler mi sanıyorsun? Gözlerim baktığım her yerde seni aramaz mı? Gülayşe Barbar olmadan yaşar mı sanıyorsun sen? Hı?
Bak olur da masumiyetim ispatlanamazsa hapse falan.
Olmayacak öyle bir şey. Öyle bir şey olmayacak. Bizi kimse ayıramayacak, tamam mı? Tamam mı?
Böyle oldu ha.